Ben bu insanları köyde 30 ile 40 yaş insanları eğer muhtar olduktan sonra bu insanları yılda 40 kişiyi iki arabayı 2 gün gezdireceğim. Çiftçilik az maliyetle az şeyle nasıl yapılır? Bunu öğreteceğim. Bunları göstereceğim.
Evet.
Görmedikten sonra bu iş olmuyor. Anlatmakla olmuyor. İnsanlar görmesi gerekiyor, yaşaması gerekiyor. Buradaki insanlar ne yapıyor onu görmesi gerekiyor yani. Benim tek hedefim, tek amacım Karaköy'ü geri canlandırmak yani. Karaköy'ü Karaköy kimliğine kazandırmak.
Evet. Bu arada Karaköy'ün bir diğer özelliği, Karaköy insanı çok çalışkandır. Hatta böyle bir karış toprak bulsa hemen değerlendirir, oraya ekip biçer. Öylesine güzel insanlar. Bir de Karaköy'ün bir yapısı var. Toplumsal dayanışmayı en iyi yapan köylerimizden bir tanesi. Özellikle Karaköy düğünleri çok neşeli olur, çok güzel olur. İstersen buralardan bahsedelim. Karaköy düğünler nasıl yaşanıyor? Birlik, beraber dayanışma nasıl oluyor? Bütün daveti veren insanların aynı anda oraya yerleşmesi, gitmesi neler yaşanıyor? Bunları söz sen dinlemek istiyorum. Buyurun.
Karaköy'ün birlik ve beraberliği güç birliğinden olduğunu en iyi yapan köylerden bir tanesidir.
Evet. Evet. Hı hı.
Dayanışması en ön insanlardandır. Bizim köyümüzde düğünler hiç ayrımcılık yapılmadan, hiçbir şey yapılmadan herkes ama Denizli'de, Buldan'da, İzmir'de herkesin düğününe katılır.
Evet.
Birlik ve beraberlik içinde olur. Çok güzel düğünler alır. Geçmişe dönük oyunlar oynanır. Herkes birbirine karışık oynar. Karaköy'ün düğünü, mevlidleri bu bizim bölgede çok meşhurdur.
Evet. Bu arada doğup büyüdüğün köy için senin projelerin var mı? İşte bunlar şu anda eksik. Köyümüz bundan dolayı göç verdi. İşte bunları biz yeniden yaptıracağız. Yetkililer diyalog kuracağız. Biliyorsun halkla yetkili merkez muhtar köprüdür. Denizli Valimize, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı diyalog kurup bu konuda şunları yapacağız dediğim projeler nelerdir? Onu senin ağzından alalım efendim. Buyurun.
Efendim ben 2006 yılında bir köye bir yatırım yapmıştım hayvancılık üzerine.
Evet.
İlk inekçiliğe başlayan köyde Tuncer Kölemen. Şu anda inekçilik yapılıyorsa ben başlattım. Ben demek şey yakışır ama ben başlattım. İnsanlara örnek oldum. Şu anda iyi, iyi paralar kazanıyorlar.
Evet.
Yem şeysinde böyle şey olsa iyi paralar kazanıyor. Ama sulama imkanı olmadığı için, yem bitkilerini köylü kendi yapamadığı için buradan çok büyük yem katkıları sağlayamıyorlar ve az para kazanıyor. Ama bizim köyümüzde yapılan şu anda bir baraj var. Koparan Barajı. Karaköy'le beraber suyların yarısı Koparan'dan yarısı şeyde. Ama bizim köyün arazilerini bu akar vaziyette sulaması gerekirken bu barajın Koparan bunu elektrikle suluyor. Suladığı halde bu köyde su az kullanıyor. Ağustos ayında ben gittim, gördüm. Baraj ayağından akıyor. Ağlayacağım geldi. Ama Karaköy'de su yok.
Evet. Yani bu su yok demek de sulama suyunu kastediyoruz.
Bu sulama suyu, Karaköy'de su sorunumuz yok.
Normal içme suyu sorunumuz yok. Tamam.
Sulama suyu akmıyor. Ben ilk işim, tek hedefim bu Koparan Barajı'nı bu Karaköy'e kazandırmak ve yayla seracılığını bu köye öğretmek.
O zaman buradan biliyorsun gölet ve benzeri yatırımları yapan Devlet Su İşleri'dir. Devlet Su İşleri Müdürümüze ve yetkililere buradan mesajı verir. Neler söylemek istersin? Sayın Müdürüm gelsin, köyü bir incelesin, barajı görsün.
Ben şuna inanıyorum.
Hatta bir beraber ziyaret yapalım. Devlet Su İşleri Müdürümüzü ziyaret edelim. Oraya götürelim. O baraj yerini görsün. Ona göre size bir proje hazırlasın. Bu konuda sen neler söylemek istersin Sayın Müdürüme?
Ben şuna inanıyorum. Devlet büyüklerimin gelip ben bu yeri gösterdiğimde herkesin de kafasında soru işareti oluşacaktır. Yani hiçbir devlet büyüğü, hiçbir devlet memuru, hiçbir devlet müdürü bu işi böyle gelecek, bu suyun buradan akmasına izin vermez. Bu su kullanılması lazım diyeceğine inanıyorum yani.
Evet. Bu arada biliyorsun gençler geleceğimiz, hemen yanımızda genç kardeşlerimiz var.